keyif, hele insanın içi rahat olunca. İçim rahat. Çünkü bütün birikmiş paramı banker İbo'ya gidip menkul kıymete çevirdim. Ben banker İbo. Kısa vadeli, yüksek faizli menkul kıymetler alırım, satarım. Helal olsun Şiba be. Fukara babası adam hepimizi iyi etti vallahi. Valla doğru söylüyorsun. Helal olsun be. Vallahi arabamı sattım bu adama ya. Bir, bire beş veriyoruz. Seyir abi bire beş. Bire beş veriyoruz. Arkadaşlar. Senin de gurur duyuyorum İbo. Keşke oğlum olsaydın. Ekrem baba. Hayal de olsa iktir görmek güzel bir şey Gazeteci yazar Abdi Pekçi'yi öldürmekten sanık olan ve yargılanması sürerken Maltepe askeri cezaevinden dışarıdan yardım alarak firar eden ve yurt dışına kaçırılan Mehmet Ali Ağca'nın gıyabında devam eden davada verilen idam kararı danışma meclisi tarafından onandı. Öldürülmeden hemen önce yazdığı son yazısı silah kaçakçılığı üzerine olan Abdi Pekçi evinin yakınlarında arabasının içindeyken Mehmet Ali Ağca tarafından düzenlenen suikast sonucu öldürülmüştü. Kapatılan CHP'nin eski genel başkanı Bülent Ecevit... ...siyasal demeç vermek ve yaymak suçundan dolayı... ...Ankara Sıkı Yönetim Komutanı. Ha. Ne o? Ne var? Ne geldiniz? Anne, yetti be. Ben oğlum Kemal. Bu gelinin, bu da torunun. Yani i̇nsan içeri bir davet eder yani. Laf olsun diye işte. hiç değilse. Buyurun. Anne böyle durursan nasıl buyuralım? Ben de laf olsun diye öyle dedim. Ya anne, canımız zaten sık. Bir de sen böyle yapmıyor musun? Efendim, gördün. Saç senin ne güzel. Tam 20 yarıyılından bahsediyoruz. Merhaba, selam. Merhaba, kusura, kusura. bakmayın. Çalışıyoruz. Çalış. Biz zaten iki dakika oturup kalktık. Nasıl anne, iyi misin? İyiyim, hamdolsun. De. İyi. Allah iyilikler versin Neymiş anacığım. Derban, ne vakitten beri anacığını oldum verdim ben senin ha? Aa, sen her zaman benim anacımsın anacığım. Ee, ne istiyorsunuz benden? Annem, biz senin ocağına düştük ha. Üç alem istiyorsanız havanızı alırsınız. Ha, yok, vallahi değil. Vallahi. Allah Allah. Benim başka bir şeyim yok ki. Anne, bu Karol Affedersin, Mesudeciğim'in yuvasını yıkmaya çalışıyor. O pis yüzünden. Pardon anne. Benim gül gibi kızımın bahtı karardı anacığım. İyi de ben ne yapayım? Ben Ali'me bile söz geçiremedim. Sizin o bu dangalağı mı dinleyiverecek beni? Anne. Bak biz elimizden geleni yaptık. Bu ayvan saraylı Corkalime de fos çıktı. Gittik eşeğin ayağını bulduk yedirdik ayol adama çaktırmadan. Bana mısın demedi. Öyle de zor bulduk ki yani canımız çıktı vallahi. Olmadı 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 be annem. Annem. Canım anacığım, sevgili kayınvalideciğim. Senin o kalbin temizdir. Ha, Cemile'ye bak ne güzel dualar ettin. Hepsi bir bir yerini buldu vallaha. Cemile'ye hayrın dokundu. Benim şu garip Mesudeme bir dua okuyiver anam. Ne olursun ocağına düştük bak ha. Bak elbet bizim de böyle küçük kusurlarımız olmuştur belki sana karşı. Ama büyüklük sende kalsın affet, hoş gör. Benim şu bahtsızıma bir dua oku, ne olursun anam. Kurtulalım şu Karolin karısından ya. Şu İbo'nun da burnu birazcık sürtülsün de... ...dönsün böyle pıtış pıtış Mesudem'in dizlerinin dibine. Siz hepten kaçırıvermişsiniz keçileri. Siz aklınızı peynir ekmekle yiyin. Ondan sonra gelin buraya, doğadan büyüden medet umun. Babaanneciğim, bak ben senin torununum. O mübarek dualarını <laughs> benden esirgeyecek misin? Hadi be anne. Günah mı sokacaksınız beni ha? Ha yürüyün hadi be. Aha şuradan şuraya adımımızı bile atmayız vallaha. o duayı almadan kazık katacağız burada. Allah'ım sen koru beni ya Rabbi. Hadi bakalım. Hayırlısı. Yüreğine, ağzına sağlık annem. Sağ olasın. Allah! Kemal. Allah! Babam erdi galiba. Tövbeler olsun. Ne oluyor bunlara? Televizyon! Ne televizyonu be? ...gözlerinizin önünde bir yenisi daha ekleniyor sayın seyirciler. bankeri da iflas etti. Bankeribo iflas etti. Ne olacak? Bittim ben bittim kardeşim. Faizinden vazgeçtim. Bana paramı alamıyorum. Bütün emek inkamını buraya yatırmıştım kardeşim. Oturduğum dairemi sattım lanet olsun. Kiraya çıktım şimdi kirada oturuyorum. Bunun yüzünden. Çeyiz parası gitti, çocuklarımın da gitti. Allah kahretsin onu. Altı ya, ya siz Onları kaybettim. Arabamı sattım, ama arabamı kaybettim. İbo yaptım. bizi, yaptın. Anne, vallahi senden korkulur. Aa, olmaz annem. Benim o. Bak bir dua okudun. Hemen battı Dibo. Helal olsun sana valla. Dua mı okumadım ben be. He, dün de öyle mırmır mır ediverdim dua eder gibi. He, siz başımdan sağmak için ya. ...beri... Bu İbo millete kazık mı vermiş? İbo küçük kazıkçı babaanne. Geçenlerde Turgut Özal ne dedi? Vatan batar kalan sağlar bizimdir. Koskoca ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı. Kayerdem ne dedi? Maliye Bakanı. Vatandaş üç beş kuruş fazla kazanmak için kumar oynamıştır. Ee bu kumarı başlatan kim? Kim? 24 Ocak'ta faizleri serbest bırakan ...içinde Turgut Özal'la Kaya Erdem'in de bulunduğu hükümet. Şimdi sen söyle babaanne. Asıl kazık çıkayım. Vallahi bu durumda bu Ebu Anca ayakçılık yapar burada. Ama şu bizim halkta da kabahat var vallahi. Ya babaanne Allah aşkına bu halkın kaçıncı kabahati ya? Hayır bunda kalsa inan gene iyi. Ya bu, bu bunların ne işi var burada? Aa. Aa, set gibi uçmuşlar vallahi. Ya. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.